Zenginleştikçe insan daha mütevazı oluyor zaten.
Kesinlikle. Aynen.
Bunu hazmettikçe, hazmetme kapasitesi var her birimizin. Kimisine böyle çok şok gibi gelirse zaten para da gidiyor.
Evet.
İşte bu piyangoda, lotoda çıkanlar filan %75'i gidiyor biliyorsunuz. Elde durmuyor.
Ama onları da çok haklı buluyorum ya. Yani bir sabah uyanıyorsun ve yani akıl almaz bir paran var ya, delirirsin bence, çok normal.
İşte şok geliyor.
Ve hiçbir şey yapmadın. Sadece gidip bir bilet aldın yani. Orada bence ciddi psikiyat, psikolog falan olması lazım.
Tabii orada bir hemen zaten ben diyorum ona da çözümümüz var. Bir yönetim kurulu kuracaksın.
De kesinlikle.
Yönetim kurulunda bir avukat olacak, bir vergi danışmanı olacak, bir psikolog olacak.
Evet. Kesinlikle katılıyorum.
Bir de bir ilkokul ya da asker arkadaşın olacak. Hadi ya otur oturduğun yerde sana nereden geldiğini hatırlatacak olacak.
Sana nereden geldiğini hatırlatan şeyler olacak falan mesela yani.
Evet.
Kesinlikle.
Onların da çözümü var ama ani para diyoruz. Yani ani para mirasta oluyor, piyangoda oluyor, farklı şeylerde oluyor.
Evet işte. Ben üşütebilirdim mesela yani bir anda yani şuna şu benim için çok enteresan olurdu hayatımda. Hiçbir şey yapmadan param olması mesela. <laughs> Hani anlatabiliyor muyum öyle? Çok müthiş bir şey bu bence.
Evet.
Yani insanın başına gelince şaşırırsın. Hani mirastı veya piyangoydu veya ne bileyim başka bir hayat yaşamak.
Şunu söyleyeyim, başına gelenler daha mutlu olmuyor.
Hiç emek vermeden para, bilmiyorum.
Şu anda bizi seyreden birçok insan diyordur ki ya gelsin bana işte 1 milyon dolar neyse filan diye. O zaman bakarız diyorlar.
Evet. <laughs> Tabii ki yani.
Fakat şöyle oluyor şimdi hiç görmedikleri arkadaşları türüyor. <laughs> Arıyor, alo Ahmet, <laughs> ne haber işte uzun zaman oldu filan diye.
Tabii ya, para çok. Evet.
Ya da birdenbire herkes borç istiyor.
Evet.
Yani mesela.